Merhabalar, yepyeni bir yıl, yepyeni umutlarla başlıyor. Sevgili Başak Burçlarını neler bekliyor? Aysun'cum senden dinleyelim canım.
Hemen hocam bahsediyorum. Uzun süredir balıkta seyreden Neptün yılın ilk ayıyla hemen Koç burcuna geçiş yapacak. Bu da sevgili Başak ve yükselen Başaklar için derin bir çözülme, ruhsal bir yenilenme süreci başlatacak. Görünmeyen bağlar, bastırılmış duygular, finansal ortaklıklar ya da mahremiyet alanında sis gibi gördükleri konular kalkacak ve uzun süredir fark etmedikleri olaylar kendilerini göstermeye başlayacak. Bir yandan bırakmaları gereken yükleri çözecekler, bir yandan da sezgileri keskinleşecek açıkçası. Maddi manevi paylaşımlarda daha bilinçli olmaları gerekiyor. Sınırlarını korumaları ve içsel gücünü sahiplenmeleri gereken bir döneme giriyorlar. Maddi konularda da kontrolü bırak, akışı yönelt gibi bir mesaj verebilirim kendilerine. Sonra karmanın lordu dediğimiz Satürn ise yine Koç burcuna geçiş yapacak ve burada derinleşme, yüzleşme ve yapısal bir dönüşüm dönemi başlayacak onlar için. Ortak finanslar, borçlar, miraslar, başkalarından gelen destekler, duygusal bağlılıklar, gerçekçi bir gözden geçirme sürecine girecek kendileri için. Gereksiz bağları ve zarar eden ortaklıkları ve güçsüzleştiren duyguların yükünü bırakabilecekler. Kontrol etmeye çalıştıkları her şeyde olgun bir tavır göstermeleri gerekiyor açıkçası ve küllerinden güçlenerek çıkma enerjisine girecekler. Satürn ve Neptün ise bir kavuşum sürecine girecek sonrasında. Bu da ortak para konularında daha önce de ifade ettiğim gibi sisi vesaireyi kaldıracak. Ruhsal olarak olgunlaştıkları bir dönem olarak güçlü bir dönüşüm yaşayacak açıkçası Başaklar ve yükselen Başaklar. Sonrasında Kova burcunda gerçekleşecek güneş tutulması ise çalışma düzeni, sağlık ve günlük yaşamlarında köklü bir yeni başlangıç dönemi etkisi yaratacak. Tutulma iş arkadaşlıklarını, çalışma ortamlarını, görev tanımlarını, hizmet verdikleri alanları ve sağlık alışkanlıklarında ani ama gerekli değişimler getirebilir onlar için. Yani artık onları yormayan, daha akıllı, pratik bir düzen kurma süreci başlaması gerekiyor. Çünkü onlar için iş hayatlarında yeni bir sistem, yeni bir görev, hatta tamamen yeni bir yön ortaya çıkarabilir bu tutulma. Daha sonra kendi burçlarında bir ay tutulması gerçekleşecek. Dolunay etkisiyle birlikte başlayacak olan bu tutulma benliklerinde, duruşlarında ve yaşam yönünde güçlü bir kapanış ve yeniden tanımlanma getirecek onlara. Kimliklerini, iş ilişkilerindeki rollerini, kendilerini ifade etme biçimlerini ve kişisel duruşlarını yeniden şekillendirecekler. Eski alışkanlıkları, onları sıkıştıran kimlik kalıpları ve başkaları için kendilerini yok etme döngülerini artık kapatacak başaklar. Uzun süredir içlerinde biriktirdikleri duygular, ihtiyaçlar veya kararları sahneye çıkarma zamanları da gelecek. Daha sade, daha öz, daha gerçek bir başaklar ortaya çıkacak diyebiliriz aslında.
Jenerasyon gezegenlerimizden Uranüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak 2026 yılında. Bu da yükselen başaklar ve başak burçları için kariyerlerinde devrimsel bir sıçrama etkisi yaratabilir. Hayat onlara şöyle diyecek: Artık eski düzeninde çalışamazsın. Yolunu radikal bir şekilde güncelle diyecek. Kariyerlerinde toplumdaki konumları, hedefleri, üstlerle olan ilişkileri sürpriz gelişmelere açılabilir açıkçası. Beklenmedik fırsatlar, yön değişiklikleri, yeni projeler, teknolojik ve yenilikçi alanlarda geçişlerde gündemlerinde olabilir. Jüpiter'in Aslan Burcu'na geçişi ise Başakları ve yükselen Başakları şu şekilde etkileyecek. Ruhsal genişleme, perde arkasından gelen şans ve içsel bir iyileşme dönemine sokacak onları. Gözle görülmeyen alanlarda bir koruma kalkanı açılabilir onlar için. İç dünyalarında rahatlama, sezgilerinde güçlenme, bilinçaltındaki düğümlerinde çözülmeler başlayabilir. Kapalı kapılar ardında yürüyen işler lehlerine dönebilir. Gizli destekçiler ortaya çıkabilir. Bu transit kendi iç ışığını büyüt diyor aslında Başaklara. Ruhsal yükleri bırakmak, terapi, meditasyon, yaratıcı süreçler ve şifa çalışmaları için de çok verimli olacak onlar için. Kuzey Ay düğümünün Kova'ya, Güney Ay düğümünün ise Aslan Burcu'na geçişi Başakları şu şekilde etkileyecek. 18 ay boyunca bu geçiş kadersel bir hizmet ve şifa yapılanması getirecek onlara. Bu geçiş çalışma düzenini kökten değiştirebilir, bedenlerini dinlenmeye zorlayabilir, ruhsal arınmalarını hızlandırabilir. Kontrol edemedikleri alanlardan onları özgürleştirebilir. Sağlık, iş rutinleri ve alışkanlıklarda onlara yeni bir yol açabilir. Yani kaosu bırakıp yeni bir sistem kurmaları gerekiyor. Perde arkalarını temizleyip günlük yaşamlarını yeni inşa etme zorunluluğu geliyor onlara açıkçası. Ve enerjileri artık geleceğe doğru bir akış gerçekleştirebilir. Aslan Burcu'nda gerçekleşecek güneş tutulması ise Başaklar ve yükselen Başaklar için derin bir kapanış, arınma ve perde arkasında yeni bir başlangıç getirecek. Dışarıdan sessiz görünüp ama içeride büyük bir temizlik çalışması başlatacaklar. Bitmesi gereken alışkanlıkları, gizli korkuları, yük haline gelen ilişkileri, ruhsal düğümleri bu süreçte çözülecek. İş dünyalarında yeni bir sayfa açılacak. Sanki bilinç altındaki rafları düzenlemeye başlayacaklar diyebiliriz. Tutulma aynı zamanda güçlü sezgiler, rüyalar, ilhamlar getirecek onlara ve kapalı kapılar ardında yürüyen işler lehlerine dönebilir. Yani onlar için görünmeyen destekler açılabilir.
Balık burcunda gerçekleşecek ay tutulması ise Başaklar ve yükselen Başaklar için kadersel bir yüzleşme ve temizlenme etkisi yaratacak. Partnerlikler, ortaklıklar, ikili ilişkiler duygusal bir röntgenden geçecek. Görmezden geldikleri olaylar görünür hale gelmeye başlayacak. Bitmesi gereken bağlar kapanacak. Güçlenmesi gereken ilişkiler ise daha da derinleşecek. Bu tutulma ben ne veriyorum, karşımdaki ne veriyor sorusunu netleştirecek. Eş, sevgili, eski partner veya iş ortaklıklarında taşlar tıkır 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 yerine oturacak. Sizin için bu tutulma ilişkisel karmayı temizleyip daha adil, daha dengeli bir bağ kurmanın kapısını açabilir sevgili Başaklar. Ve kendi burcunuzda gerçekleşecek olan yeni ay ise sizlere taptaze bir başlangıç kimliği getirecek. Hayat size yeniden başlat diyor. Duruşunuz, kararlarınız, ilişkilerinizdeki tavrınız, hatta görüşünüz bile güncellenebilir bu süreçte. Kendinizi daha cesur, daha net, daha sade ifade etmeye başlayabilirsiniz. Bu yeni ay artık böyle biriyim deme gücü verecek size. Sizin için yepyeni bir versiyonun yüklenmesi diyebiliriz bu yeni ay için. Sizler için de çok güzel bir yıl olsun diyorum sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim Aysun'cum. Şimdi anlattıklarından anladığım kadarıyla son 2 yıldır özellikle çok yoruldular, değişimler yaşadılar. Çok birçok şunu, konuyu zaten kafaya takmaya müsait olan başaklarımız biraz daha aldıkları etkiyle e, şu anda dağılan, bozulan konular her neyse onlarla ilgili yeni başlangıçlar yapmaya başlayacaklar.
Aynen.
Özellikle yaz aylarından sonra daha onlar için değişim enerjisi azalacak, biraz daha konuları stabil hale getirmeye başlayacaklar diye düşünüyorum.
İnşallah.
Onlara da şöyle 2026 yılına dair gün gün hazırlamış olduğumuz astroloji ajandamızı önerelim. Hem kendilerine hem sevdiklerine güle güle iyi günlerde kullansınlar diyelim. 2026 yılı tüm başaklara mutluluklar getirsin.
Amin inşallah.
Ağzına sağlık.